Parmak emme alışkanlığı sağlıklı şekilde bıraktırmak konusuyla alakalı neler söylersiniz demiş. elli seksen yedi ile bitiyor. Parmak emmeyi emzikle de birleştirelim mi? Hem emzik alışkanlığından nasıl sağlıklı bir şekilde uzaklaşabilir? Parmak emme alışkanlığından da nasıl sağlıklı bir şekilde uzaklaştırabiliriz çocuklarımızı?
Şimdi oral dönem içerisindeyse, yani çocuk sıfır on sekiz ay içerisinde parmağını emiyorsa bu ciddi bir problem olarak bakılmıyor. Çünkü oral dönem ağız yoluyla zaten hayatı e, tanıdığı ve her şeyi ağzına <laughs> götürdüğü bir dönem.
Hı hı.
Dolayısıyla bu dönemde sıkıntı yok. Ama on sekiz aydan sonra işte emzik, biberon vesaire bırakırken de aynı şekilde sütten keserken, memeyi bırakırken de her zaman tedricilik önemli. Şimdi parmak emmede mesela şu tarz şeyler yapılıyor. Ben çok doğru bulmuyorum. Çocuğun parmağını emmesi sadece şunu parmak olarak görmüyor. Aynı anne memesi gibi. Sadece o onun için işte süt aldığı, karnını doyurduğu bir yer değil. O onu sakinleştiren, ona iyi, mesela strese girdiğinde emiyor. O onun sakinleştiricisi.
Hı hı.
O onun için yani duygusal bağ kurduğu bir şey. O yüzden tutup da sütten keserken salça sürelim, acı bir şey sürelim, eline böyle bir şeyler sürelim de aldığında acı gelsin falan. Bu çocuk da gerçekten duygusal sıkıntılara sebep olabiliyor. Yani özellikle anneden ayrılırken, anne sütünden ayrılırken yapılan akla hayale gelmeyecek şeyler var. İnanamazsın ya. Neler sürüyorlar yani ağzına <laughs> aldığında. Ama çocuk için yaşadığı travmayı düşünsenize. Onun için annenin göğsü sadece ağzıma alıyordum da doyuyordum gibi bir şey değil ki. Onun sığınağı o ya. Yani bu çok önemli onun için. Duygusal bir bağ var orada. O yüzden duygusal bağ olan hiçbir şeyi böyle tak diye bıçakla keser gibi kesemeyiz. Her zaman bir tedricilik, her zaman bir alışma sürecine tanınan hak, her zaman çocuğun oradaki yoksunluğunu anlayacak bir duygu durumunda olmamız lazım. Yayının başında ne dedim? Biraz biz ben merkezciyiz. Mesela sütten kesecek anne çocuğunu ya da biberondan ayıracak ya da emziğinden ayıracak. Kendi o ayırma işiyle o kadar zihni meşgul ki çocuğun orada yaşayabileceği, hissedebileceği şeyi düşünmüyor bile. Atıyor memeyi gitti, meme gitti, meme yok. Ama ne yaşadı o orada ya? O meme, yani o emziğiyle gezenler var. Duygusal o kadar bağ kurmuş olan var. Sen onu nasıl pat diye kesersin? Bir yakınlığı kaybetmek etkisi oluşturuyor çocukta yani.
Hı hı.
Onun için önemli. Bizim için nedir ya? Plastik meme diyoruz. Değil ama işte. O yüzden parmak kesmeden ayırırken de orada temelde her alışkanlığı değiştirirken bir zaman tanıyacağız, alan açacağız. Buna bir bir. İkincisi şunu gözlemleyebiliriz. Çocuğu hangi dönemlerde daha çok parmağını emiyor? Çoğu anne mesela şöyle der, uykuya geçerken ya da televizyon izlerken farkında olmadan eli tık ağzına gidiyor. Ya da mesela evde anne baba kavga ediyor, bir huzursuzluk var, hemen emiyor. Stresli olduğunda, gergin olduğunda.
Hı hı.
O zaman o alanı tespit ettikten sonra Şey değiştirmek. Onun yerine başka bir şey. Mesela uykuya geçerken emiyorsa çocuk, ya örtüsünü verip yanına bir uyku arkadaşı verip gel bak buna sarıl. Elini çıkart bazen, gel bak buna sarıl. Bu bugünden yarına değişmeyecek ama lütfen bu kabulle.
Hı hı.
Bu kabulle. Yani çünkü orada duygusal bir bağ var. Şimdi mesela yanına verdiğimiz diyelim ki uyku arkadaşına da alışması ve o da o duygusal bağı kurması biraz zaman alacak. Biz ne yapıyoruz? Onun için zararlı olanı alıyoruz. Onun için bir zararı olmayan başka bir alışkanlık koyuyoruz yerine ve yer değiştiriyoruz. Mesela anne sütünden ayırırken de tamam artık vermeyeceğim sana, artık buradan süt emmeyeceksin ama sinem her zaman sana açık. Gel istediğin zaman sarıl. Bazı çocuklar gelir, koklayabilir miyim, öpebilir miyim? Anneler der ki sıkıntı var mı bunda? Hayır, hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Çünkü o aslında sizin sinenizde olduğu, sizin o kokunuzu aldığı zamanları arıyor yani. O ona iyi geliyor çünkü. Hani çocuklarda bir sapkınlık olur mu gelip anneyi kokladığında falan? Olmaz. Niye olsun küçücük çocukta sapkınlık? Onun ona ihtiyacı var zaten. Öyle değil mi? Bu ihtiyacı karşılanacak ki çocuk büyüyecek. Tutup da on üç yaşındaki, on beş yaşındaki çocuğunuz gelip demiyor ki bunu. üç yaşındaki, dört yaşındaki çocuğunuz diyor.
Çocuğunuz diyor.
O yüzden yaş dönemlerinin biraz gereklerini bilmek ve bu değişim süreçlerinde bak çok önemlidir bu. Zaman açmak. Yetişkinlerde Allah muhafaza, yani kimse insan düşmanı için dilemez, madde bağımlılıkları oluyor. Bir günden yarına değişiyor mu bu? Bir insan karar aldığında bile. Bak bu işin kötü kısmı.
Hı hı.
İyi kısmını söyleyeyim. Hidayete eriyor, insan namaza başlamak istiyor. Bir günden yarına hemen beş vakte oturttum, şahane de kılıyorum'a gelemeyebiliyor.
Evet.
Yani şey benim bak çok dikkatimi çeker. Mesela gelen ayete bakar mısın aslında sürece? Allah-u Teala namaz emri geldikten sonra o zaman sahabe efendilerimiz değil mi? İçki içerlerdi, şarap içerlerdi, yani öyle bir şeydi.
Toplum öyleydi, evet.
Direkt ne oldu? Direkt hepsi birden haram kılınmadı. Mesela namaz emri var ama sarhoş geliyor, okuyamıyor, sureyi şey yapamıyor. Sarhoşken namaza yaklaşma dedi.
Hı hı.
Birden hemen mesela içki içenler namaz kılmasın falan dedi mi? Demedi. Ya da Kur'an bir günde de nazil olamaz mıydı ya? Evet. Neden yirmi üç yıl? Çünkü hayatına geçirebilmen için, bir davranışını değiştirebilmen için zamana ihtiyacın var. Zamana. Ben o yirmi üç yılda çok manidar bulurum. Çünkü bak baktığın zaman insanın ergenlikten çıkmış yetişkin kabul edildiği süreç bu yıla tekabül eder yani. Hı hı. Şu an Dünya Sağlık Örgütü onu söylüyor. Yani yirmi üç yirmi beş yaş insanın artık yetişkin kabul edildiği ve bir bakıyoruz insanın olgunlaşması yılı, Kur'an'ın nüzul yılı da aynı şeye denk geliyor.
Evet.
O yüzden zaman.